Hazreti Hamza radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası. Oraya gidip ziyaretimizi gerçekleştireceğiz inşallah.
Günlerden cuma, Uhud'a gelenler var. Medine yolu toz duman, Uhud'a gelenler var. Bir dağılsa da şu hava, görsek Medine-i Münevvere'den Uhud'a gelenleri. Bir görsek Allah Resulü'nü ve Eroğlu erleri. Bakın, göründüler işte. Atının üzerinde evrenin efendisi, cihanın göz bebeği, Uhud'un
Öz Kartalbey Turizm olaraktan şu anda Uhud'dayız.
Ya Allah, ya Allah.
Mehmet Doğan hocam, Rabbim ondan binlerce kez razı olsun bizleri.
Gönlü buralara arzu eden nice kardeşlerimize, bacılarımıza, annelerimize buralara gelmeyi nasip eyle ya Rabbel
biri Sa'd bin Muaz, diğeri Sa'd bin Ubade. Allah bu ne?
Amin.
Alemin.
Kartalbey Turizm olaraktan şu anda Medine dış gezilerimizden Uhud'dayız.
Atlarının dili başı yerde.
Genel Kurul Başkanımız Mustafa Kartal.
Bakın şu iki gence, ikisi de 15.
Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun.
Şu kısa boylu olanı Rafi bin Hadic, parmaklarını ucuna basıyor ki boyu uzun görünsün.
Şu an Uhud'dayız. Her gelen grubu getirdiğimiz gibi bu grubumuzu da getirdik.
İyi ok attığı söylenince izin veriyor Efendimiz.
İnşallah daha güzel yerler var. Oralarda dolu dolu gezeceğiz.
Diğer gençse Semüre bin Cündüp.
Şimdi de yaptığımız ibadetlerimizi Allah'ım kabul eylesin.
Ağlayarak peygamberinin yanına gidiyor. Ya Resulallah, Rafi'ye izin verdiniz, bana niye izin yok?
Esselamu Aleyküm. Duyufur Rahman, Allah'ın misafirleri, Rahman'ın misafirleri.
Ben Rafi'yi güreşte yeniyorum.
Muhterem kardeşlerim, Hazreti Resulullah herkese tebliğ etmişti, duyurmuştu.
Efendimiz tebessüm buyuruyor. Ve bu iki ana kuzusuna güreş tuttu.
Davul sesleriyle, başka seslerle müminlerin savaşa gideceğini duyurmuş.
Semüre Rafi'yi yenince güreşte, Fahri kainat ona da izin veriyor.
Herkes bir şekilde gelmişti. Ve buraya kadar herkes, Müslümanlar para bulan kılıç satın almış, para bulan at satın almış ama bu 10 kişiden 3 kişi 4 kişi olmuş.
Günlerden cumartesi. Uhud'a gelenler var. İşte Ayneyn tepesi. Okçular tepesi. Başlarında Abdullah bin Cübeyr, Sultanı dik.
Çoğu yaya geliyor. Düşünebiliyor musun?
Düşmanı yendiğimizi görseniz de size haber vermedikçe, adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayın.
Mekke'den çıkmış buraya kadar geliyor. Medine'den çıkmış buraya kadar geliyor. Düşünebiliyor musun? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 50 tane okçuyu oraya koydu.
Kuşların cesetlerimizi kapıştıklarını görseniz dahi ben size adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayın.
Bunlar Okçular Tepesi. Bakın herkes orada. Tam tepe. Bu Okçular Tepesi'nin başında da komutan olarak Abdullah'ı koydu.
Asla ayrılmayın. İki ordu da hazır.
Abdullah isimli efendim komutanı koydu ve Resulullah buyurdu ki biz burada savaşırken eğer ganimet toplasak, efendim her şeyi ayırt etmiş olsak siz gelmeyin.
İki ordu da harp meydanında ve Uhud'un kalp atışları dışında yeryüzü nefes bile almıyor. Sessizliği bozan Kureyş'in sancaktarı. Söylediği her söz küfür.
Biz size buyurun gelin deyinceye kadar gelmeyin dedi Allah Resulü.
Benimle çarpışmaya er meydanına kim çıkar?
Mehmet Hocam neredeyiz?
Bu bir meydan okumadır.
Hazreti Hamza Mescidindeyiz. Uhud'un eteğinde Hazreti Hamza'ya hürmeten yapılmış ne güzel bir yer.
Cevapsa bir çift ayak sesi. Gözler Uhud toprağında yürüyen bu ayaklarda.
Gerçekten çok tatlı kokuyor. Bir manevi bir havası var.
Kime ait bu adımlar ki bastığı toprak Allah
Allah'ım gelmek isteyenlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
namı ve Esedullah namıyla Hazreti Ali birkaç saniye
Öz Kartalbey Turizm olaraktan Medine dış gezilerimiz devam ediyor. Peygamber Efendimizin dişinin kırıldığı yer Olan mağaraya doğru yavaş yavaş yürüyoruz.
Allah'ın arslanı
Rabbim herkese nasip ve müyesser eylesin inşallah.
sancağı ise yerde. Ardından bir başkası yükseltiyor sancağı. Ama bilmiyor ki bu defa kim var Uhud meydanında. Gökyüzünde yıldırımlar, yeryüzünde Hamza var. Asıl şimdi başladı Uhud'un türküsü. Tam 3 katı düşmanla peygamber ordusu göz göze ve diş dişe. Uhud'da yiğitler var. İşte Ebu Dücane, kılıcın üzerinde bir yazı. Korkaklıkta ar, ilerlemekte şeref var. İşte Musab bin Umeyr, zırhını giyinince nasıl da peygambere benziyor. Ve döne döne savaşan Hazreti Hamza, ben Allah'ın arslanıyım diyor.